Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber abimle Minecraft Survival serisine devam ediyoruz. Evet.
İşte bu. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Mükemmel bir video sizleri bekliyor. Evet.
Evet.
Şimdi en son kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, şurada zombi var.
Şimdiki amacımız demir toplayıp full, dem full demir set olup e, önce bunu yapmak yani.
Demir set olmak.
Full demir set olmak, demir kılıç, demir kazma.
Evet ve ve, ve arkadaşlar diğer videolarda e, gizli base falan da yapacağız.
Evet.
Şunu öldür he. Tamamdır.
Hatırladığım kadarıyla en son dışarı e, yataklarımızı koymuştuk.
Evet. Şimdi bir yemek yiyeyim. Allah dur.
Evet.
Onu öldürek.
Bence şimdi dur Rüzgar. Evet, şunu öldür. Öldür.
Öldü.
Şimdi biraz daha devam etmeden bence üstü öldür.
Bebek zombi var. Ölebilirim.
Öl.
Ölebilirim, öldür. Aa.
Ölme. Ölme, dur.
Dur, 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 dur.
Öldürdüm bebek zombi.
Tamam.
Bunu öldür.
Öldürdük.
Evet. Şimdi bence devam etmeden önce üstümüzdeki demirleri bir eritip kalkan yapalım. Çünkü
Tamam. Bende kaç demir var? Bende hiç demir yok.
bende var. Sen koy şeyleri, fırınlarımızı.
Tamam. Bende bu arada bir tane e, kemik var.
Tamam. Fırınları koy be.
Ben de e, odun koyayım ben de.
Koy odunu.
Koydum.
Evet.
Ben de meşale yapayım. Kömürü yokmuş. Balta yapayım.
on iki tane demir vardı. Eritiyoruz.
Tamam, erit.
Ee, kalkan yapalım. Bir de kılıç yapalım.
Evet. Allah. Dur dur. Bir dakika bir dakika. Gelmene gerek yok ha. Bunlar zaten hemen bir vuruşta ölüyorlar.
Evet. En son çok dandik bir maden bulmuşuz arkadaşlar bu arada.
Evet.
Hiç demir olmayan. Aa, demir buldum.
Başlattım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle gidelim. Şimdi arkadaşlar maden derinlik, derinliklerine gideceğiz. Bir daha ben şu an şurada bir tane e, demir görmüştüm. Onu da alalım.
Allah.
Nerede?
Allah. Dur lan creeper. Canım bir.
Canım bir mi? Yemek ye.
Yarımdı.
Yemek.
Yarımdı.
Yemek ye, dur. Şurada demir varmış.
Demirleri topla, fırına koy.
Tamam.
Üstümüzdekileri eritelim. Öyle slime var. Slime saldırısına uğruyorum. Evet.
Evet arkadaşlar, az önce facecam'imi açmayı unutmuşum. Şimdi açtım. Şöyle gidelim.
Şöyle gidelim.
Demirleri koydum şey.
He dur. Bende e, üç tane demir var.
Tamam, baştaki fırına koy.
Tamam, baştaki fırına koyak. Koydum. Şimdi diğer demirleri de alacağım.
Dikkat edelim. Evet.
Bu arada bana meşale lazım. Şuradaki meşaleleri alıyorum. Zaten kullanmıyoruz.
Tamam. Ee, bir saniye.
Meşaleleri koya koya ilerleriz.
Evet, iki tane kalkan yaptım. İki tane de demir kılıç yaptım.
Tamam. Şuraya koyalım.
Geriye on altı tane demir var.
Tamam.
Onlarla da zırh yapalım.
Tamam. Bu arada on altı tane e, demir zırh yapmaya yetmez. Bir tane zırha yeter. Bunları şey yapalım.
Yok, yani iki tane göğüslük yapıyorum.
Tamam, iki tane göğüslük olur.
Al.
Tamamdır. Teşekkürler.
Evet, şimdi malzemelerimizi alalım gidelim.
Tamam.
Kalkan attım mı? Dur, atmadım kalkan kılıcı, dur.
He, kalkan atmadım.
Kalkan, bir de kılıç at.
Tamamdır. Tamamdır Allah'a.
Kılıç.
Kılıç. Kalkan.
Evet, şunları da sen al, hadi gidelim.
Tamam, bunu da ben aldım. Şunu da kıralım.
Bayağı bir demir toplamamız lazım. O yüzden elimizi çabuk tut.
Evet.
Evet, dur. Evet, hadi bakalım devam.
Bayağı iyi.
Allahu Ekber diyoruz. Saldırıyoruz. Yeah.
Bu arada benim meşalem yok. Bir tane vardı.
Ama önemli değil. Bende var.
Tamam, sen koyarsın.
Çok aha demir.
Tamam, onu al. Ben de bakayım şuralara.
Allah bir şey vuruyor. Zombi gelmiş.
Zombi gelmiş. Heh. Bu arada abi şu bakırlardan bir tane alacağım. Çünkü bunlardan dürbün de yapılabiliyor.
Tamam.
Ben abi bakırları almayı çok seviyorum. Çoklu çoklu geliyorlar.
Evet. Ama hiçbir işe yaramıyor.
Evet, sadece dürbün yapmaya yarıyor. Eğer bu madenden e, şey adını unuttum da o bir tane e, mor bir blok vardı. Eğer ondan çıkarsa dürbün yapabiliriz.
Evet. Gel bakalım buraya doğru. Aha demirler. Güzel.
Demiri alıyorum.
Sen al buraya o zaman.
Tamam.
Burada biraz daha buldum.
Bayağı demir çıktı bu arada. sekiz tane demir çıktı.
Oo, burada da var güzel.
Oha dur. Bir.
Hop, ben de buradan geldim.
Kaç tane demir? Ee, sende kaç tane var?
Dur söylerim.
Oha burada da bayağı var. Çok e, iyi bir şey bulduk demir.
Evet.
Bende şu anda on dokuz tane var. Dur şunu da kırarsam yirmi tane olacak. Tamamdır. Şu anda zırh yapmaya yetiyor demirler.
Bakayım bende kaç var? Bende on sekiz.
Tamam.
Belki yetmez lan.
Oğlum yeter, otuz sekiz tane demirimiz var.
Az daha kazak gibi ha.
Tamam kasak.
Evet. Cehenneme geldik. Aldık ha. Evet. Demir bakıyoruz.
Burada var bir tane demir, alıyorum.
Onu sen topla.
Ha dur şurada da var. Bayağı demir var ha.
Bu arada ayarlardan parlaklığını sona açarsan meşaleye çok gerek kalmıyor.
Tamam açayım o zaman, beni koru.
Videoya getir. Videoya gir. Ayarlardan video.
Tamam ediyorum. Bu arada bana zombi mi geliyor?
Bilmiyorum, neredesin sen?
Buradayım bak.
Tamam gel.
Tamam dur beni koru, ben e, yapacağım. Dur lan.
Hayır, şurada parlaklık.
Heh.
Fulle.
Dur fullleyek. Fullledim. Aa evet. Gerek kalmıyor.
Evet. Hadi bakalım gel.
Dur şurada demirler varmış, onları da alak.
Al. Ben iniyorum aşağı doğru biraz.
Şurada da demir var. Şunları da alak.
Bence demir set olduktan sonra elmas set yolculuğuna çıkalım.
Tamam. Bu arada benim e, otuz dört tane demirim var he. Bayağı iyi demir var.
Tamam ben.
E, demir set yapmaya bayağı yarar.
Bir ara bir de demir kılıç şey e, kazma yapacağız ya.
He.
Elmas elmas için.
Tamam.
O yüzden bayağı bir lazım şu an. Gel bakalım bir. Şurada bir giriş bir şey gördüm. Giriş, maden girişi. Çıkış gibi biraz aslında da.
Benim bu arada hiç yemeğim kalmadı, bakalım evet.
Bitti. Vardır belki envanterinde.
Yok yok baktım.
Tamam, lazım olunca söylersin.
Tamam.
Zaten bulabildiğimizi toplayalım, sonra gideriz.
Tamam.
Kürekli zombi var. Oğlum arkalı önlü vuruyorlar, yardım et.
Aa kürek.
Lan.
Evet.
Öldürdüm.
Tamam. Gel bakalım.
Şurada da bir tane var.
Altın varmış. Burada bir yere gidiyor bu, gel.
Tamam geliyorum ya.
Vallahi aşağılara doğru gidiyor rüzgar.
Geliyorum.
Ha bitti lan burada.
Bu arada ikinci bölümden elmas bulursak çok iyi olmaz mı?
Aa, üçüncü.
Yok ikinci.
Bu ikinci bölüm.
Biliyorum zaten ikinci bölüm oldu.
Olur evet. Zombi geliyor lan bizim geldiğimiz yerden.
Burası bitti. Şöyle gidelim.
Öldürdüm. Çıkalım buradan.
Evet arkadaşlar geldik. Şöyle Allah.
Evet. Tamam, bence çıkalım gel. Demirleri eritelim. Veya demirleri e, demir set olalım.
Hmm.
Sonra bir tane köy bulup base yapalım köyün kenarına.
Tamam. Bu arada lapis lazuli falan bir sürü şey bulduk.
Bunları almayız da gerek yok herhalde.
Demir harbi gerek yok.
Lapis lazuli büyü yapmak için miydi?
Evet büyü yapmak için. Ama büyü yapmak için örs de kullanabiliyoruz.
Lapis lazuli ne işe yarıyor o zaman?
Lapis lazuli rastgele büyü veriyor. Örs daha iyi yani.
Nasıl veriyor büyüyü?
Oraya e, lapis lazuli koyuyorsun. Seviyeyle e, şey alabiliyorsun. E, büyü. Kılıcına mesela büyü basabiliyorsun. Rastgele büyüler çıkıyor oradan, oradan basabiliyorsun.
Tamam.
Burada bayağı bir şeyler var. Bu arada canım çok az.
Tamam, dikkat et. Aa öldüm.
Aa, öldün.
Öldüm.
Dur dur dur. İki tane.
Ölme sakın. Ölme. Ölme sakın.
Öleceğim.
Yemek yok mu?
Yemek yok. Bir canım var.
Evet, parkur bulduk.
Kaçıyorum. Kaçıyorum.
Kaç kaç kaç.
Çabuk gel. Çabuk gel.
Geleyim mi?
Gel gel gel. Acil gel. Yemek de yok. Öyle kaldım.
Tamam geliyorum.
Öyle kaldım.
Evet. Oha iki tane şey var şu an burada. Öldüm. Ölmedim. Yüksekten düştüm. Bir daha düştüm. Bir daha düştüm. Evet.
Gel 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 gel. Oğlum oraya niye indin?
Neredesin?
He geleyim mi? Dur.
Neredesin oğlum?
Geldim dur. Dur.
Orada mıydın?
Hayır buradayım buradayım gel. Gel gel gel.
Ben nerede öldüm?
Buradayım buradayım gel.
Tam görüyorum.
Bilmiyorum. Bebek zombi var.
Ben nerede öldüm?
Buradayım.
Ben nerede öldüm diyorum.
Şuralarda bir yerlerde öldün karanlıkta.
Nasıl geleyim oraya ben?
Oğlum al kılıç attım sana. Kılıç ve kazma attım al. Kılıç ve kazma attım. Öldürebilirsin onları hadi.
Ben de vuruyorum.
Bana vurma, dikkat et.
Sana vurmam. Öldürdük.
Evet.
Bir tane daha zombi var.
Benim eşyaları bulmak lazım şimdi.
Evet.
Ölmeyelim.
Evet. Evet.
Başladı mı?
Başladı.
Evet. Şimdi arkadaşlar öldüğüm yeri bulmam lazım. Öldüm gene.
Aa. Bu arada ne yapacağız biz?
Benim eşyalarımı almam lazım. Çıkamadık yani. Eşyalarım nerede Rüzgar? Sen biliyorsun orayı.
Ben çürük et yiyeceğim mecbur.
Yeme oğlum.
Oğlum mecbur yiyeceğiz. Mecbur yiyeceğim.
Rüzgar kapana kısıldık. Ben gelemiyorum. Eşyalarımı alamıyorum.
Benim de bir kalbim var ya. Yemek de yok ya. Aa dur. Çürük et yedim. Birazcık canım doluyor dur. Çürük et yiyeceğim. Mecbur yiyeceğim. Hala atıyorlar bana.
Rüzgar evet. Şimdi benim eşyalarım nerede oğlum? Bana söyle, alıp geleceğim.
Em, şurada bak. Bak. Baktığım yerde. Oralarda bir yerlerdeydi. En son. Oralarda bir yerlerdeydi. Sana kalkan atayım mı?
Evet burada. Buradaymış. Buldum bir şeyler. Dur.
Tamam. Al. Dur birazcık canım dolsun geleceğim.
Yemeği nereden buldun oğlum?
Oğlum çürük et yiyorum.
Evet. Her şeyimi bulamadım.
Bir şey olmaz.
Daha dur.
Şuradaki şeyleri alayım ben de.
Doğru ölüyorum.
Ölüyorsan kaç. Acil. Tamamdır. Geldim.
Her şeyim yok. Her şeyim yok. Şuraya meşale, bu şuraya bir şey koy. Şunu bir öldür bakayım bir.
Meşalem de yok benim.
Bu okçuyu öldür.
Dur öldüreceğim. Öldüreceğim. O vuramaz. Öldü.
Zombi ben öldürdüm. Canım iki.
Benim de canım üç. Al. Sana çürük et yemen lazım. Gel acil kaç kaç kaç.
Yemem gerekmiyor. Allah. Aa!
Oğlum yemediğin için öldün işte.
Oğlum benim her şeyim bak zombi giymiş.
Zombi mi giymiş?
Oradaki zombi benim eşyalarımı giymiş. Öldür onu.
Tamam. Dur. Yemeğim yok.
Ya sen benim tüm eşyalarımı al ya.
Öleceğim öleceğim. Gidemiyorum. Öleceğim ya.
Aa zümrüt var lan.
Olur zaten o nadir bir şey değil ki.
Nadir işte. Allah öldüm.
Doğru nadir.
Canım bir, yarım. Canım yarım.
Sana çürük, at, çürük et atacağım gel.
Gelemiyorum ki, okçu var oğlum dışarıda. Bir, bir kere öleceğim.
Dur.
Tüm eşyaları da aldı ya. Mahvolduk.
Bir dakika.
Geleceğim. Al, çürük et yemen gerekiyor şu anda. Hemen yemen lazım. Eğer yemezsen öleceksin çünkü.
Ölmem oğlum can. Benim et barım dolu.
Et barın dolu mu?
Dolu. Ama benim eşyalarım kayboldu.
Canın az çünkü.
Ya öldür işte, bana yardım et, öldür şunları ya.
Yardım ediyorum ya. Alın lan.
Demir kılıcım var, zırhım var lan. Yürü. Gel şuraya.
Oğlum canım azalıyor, azalıyor, azalıyor.
Tamam, azalıyorsa azalıyor. Adam gibi oyna sen de ya.
Oğlum niye onları öldürüyoruz şu anda?
Gel şuraya, şunları öldür. Eşyalarım kaldı.
O kadar zor.
Bu ne oğlum? Kılıçlı iskelet. Aa!
O ne oğlum, kılıçlı iskelet geldi lan.
O ne?
O ne oğlum, Minecraft'ta kılıçlı iskelet yok ki.
Oha. Benim kılıcımı almış da. Aldın mı üstündeki eşyaları?
He doğru, evet. Aldım aldım.
Tamam, koru beni şuradan.
Al. Deri zırh var belki bir ta...
Allah geldi. Rüzgar. Demir kılıcı var. Öldür. Tamam.
Öldürdüm.
Tamam dur.
Aldım eşyaları.
Tamam dur, daha eşyalar var şuralarda bak.
Geliyorum. Geliyorum geliyorum, gel gel gel.
Şu ileride. Çürük et.
Atayım sana eşyaları. Bir kalbim var.
Hepsi, hepsi mi ondaymış?
Evet hepsi ondaymış. Dur atıyorum.
Hepsi değildir oğlum o.
Al. Al. Şunlar vardı sende. Şunu vardı bir de. Al.
Kalkan da ondaydı herhalde.
Yok, kalkanı attım sana.
Tamam. Oğlum çürük et yedik. Bizi öldürüyor bu çürük et.
Oğlum öldürmüyor. O sadece açlığını dolduruyor ama.
Tamam. Gel gel ben de gel. Ben de gel. Dikkatli gel. Aa!
Öldüm ben.
Seni öldürdüm.
Benim öldürdün, onu öldürmen lazım hemen.
Neyi?
Geleceğim ben. Geleceğim.
Tamam gel buradayım.
Tamam.
Dur şu eşya alabildiğimi alayım bari.
Al al. Buradan geldik galiba biz.
Rüzgar kafayı yedik.
Bir dakika, neredesin? Sıkıştım. Sen eğer buradan gelebildiysen. Aa, buradan galiba, evet. Buradan gitmişiz biz.
Rüzgar ismin görünüyordur oğlum.
Şurayı. Evet görünüyor ismin. Oraya geleceğim.
Tamam gel. Yüksekten düşünce o kadar şey olmuyor ha. Tüm eşyaları topluyorum lan. Hepsini toplayamadım ama.
Tamam.
Gel buraya, gel bana doğru gel.
Geldim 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 geldim.
Şu an iyiyiz, gel gel gel. Çürük et. Evet.
Geldim. Dur burada demirlerim. Ee, bir tane.
Oğlum bende yedi tane pişmiş et varmışmış.
He ya onları.
Yedim. Gel şuraya, buraya gel, yanıma gel.
Bana da biraz ver. Geliyorum yanına, geldim.
Şu eşyaları ne varsa topla. Dur bekle, meşale var mı?
Meşale var bende.
Koy abicim şuraya bir. Koy her yere koy. Şu eşyaları topla.
Cadı var bu arada, dikkatli olmamız.
Öldüreyim ben onu. Nerede o şerefsiz?
Şurada şurada.
Dur bekle. Şimdi eşyaları topla her şeyi.
Topladım. Dur.
Gel bak buraya gel. Buralarda da var.
Gel şuraya gel. Bak.
Güzel toparlandık.
Gazma var. Bak şu barut var.
Aldım.
Buraları topla abim.
Topluyorum tamam. Toparlandık güzel.
yirmi altı tane demir var bende. Sende kaç?
Bende hiç yok.
Tamam gel.
Bakayım.
Şu eşyalardan.
He bende otuz dört tane demir var evet.
Tamam al şu eşyalarını.
Buradaki şeyleri de alayım dur.
Tamam, şu eşyalarını bir al.
Ver.
Geldi şerefsiz biri geldi büyük ihtimal. Ha yokmuş. Tamam.
Tamamdır toparlandık.
Amına koyayım senin ben. Amına. Allah ölüyorum lan.
Öldürdüm.
Başka kalmadı değil mi bir yerde eşya?
Kalmadı.
Tamam yürü gidelim.
Şurada hala cadı duruyor. Şunları almam lazım. Dur. Demirleri alacağım.
Demir niye var? Ha tamam.
Demir, e, otuz yedi tane demirimiz var. Full demir set olarak.
Sende mi otuz yedi?
Evet ben de otuz yedi.
Bende yirmi altı tane daha var.
Oy.
İyi hadi yürü.
Tamamdır.
Oha Enderman.
Enderman'e bakma ölürsün.
Dur oradan gitmeyek. Şuradan gidelim.
Gel. Demirleri pişiriyorum ben.
Ha?
Demirleri pişiriyorum ben.
Pişirme oğlum. Gidek işte, çıkak artık buradan.
Tamam. Çıkar e, oradan şey yaparız.
Nereden çıkacağız?
Şuradan yukarıdan çıkılıyordu.
Enderman var dur. Ölmeyek Enderman'e.
E, ölmeyiz bakma yeter.
Ha sudan gel, sudan gel, sudan çıkak.
Tamam sudan çıkak.
Sudan çıkak gel.
Çıkıyoruz.
Ha, yok yok, zaten yukarıdan geliyor.
Evet. Zaten yukarıdan geliyor, sudan çıkarız. Geldik dur. Şuradan da çıkılıyor.
Ee, çıktık hadi.
Orada birileri var kesin.
Bak işte Rüzgar, hile kullanmadan da böyle oynanıyormuş değil mi oğlum?
He. Güzel çıktık. Bu arada yataklarımız diğer tarafta kaldı.
Nereden biliyorum?
Çünkü oradan çıkılıyordu.
Arkandan gelenler var. Dikkat, sürü var. Sürü var. Creeper'a dikkat. Creeper'a kalkan. Allah evet o onları öldürdü. Gebersen de aptal. Tamam hadi çık.
Tamamdır. Bende bu arada yemek yok. He, dur bende bir tane yemek varmış. Onu da yiyeyim. Canım çok az. Tamamdır. Bu arada e, biraz bir tane yemek... He dur. Canım doldu tamam. Şimdi çıkmamız lazım buradan. Bakayım. Birileri daha geliyor. Dur. Şuradan.
Kas sen çıkar bana.
Allah dur.
Ne oluyor oğlum?
Şuradan. Sana yanlışlıkla vurdum.
Ha. Yürü çıkar bizi hadi.
Dur çıkarak. Dur çekil. Sana vurabiliyorum bak. Dur. Gel buradan.
Çıktık gel.
Kaç dakika oldu videomuz?
Videomuz yirmi bir dakika oldu.
Evet, çıkalım o zaman, bu bölümü burada bitirelim.
Evet arkadaşlar bu bölümde de bayağı demir topladık. <laughs> Bir daha abi.
Okçu mülayimler var, dikkat.
Misafirler var.
Evet.
Bu arada
Gece olduğu için tehlikedeyiz. Allah seni öldürdüm.
ben, ben öldüm.
Allah ben de öldüm.
Allah kahretsin.
Aa, tüm eşyaları aldılar.
Aldılar mı? Gitmemiz lazım.
Oğlum nasıl öldürdüler?
Oğlum o zaman şu anda e, onlar, onlar şuradalar, şuradalar.
Neredeydi onlar? Tamam, nerede görüyor musun?
Görmüyorum da dağın üstündelerdi galiba. Geliyor bir tane.
Oğlum ne yapacağız?
Bir tane geliyor, kendini koru.
Nerede?
Kendini koru.
Bu niye zırhlı?
Zırhlı olabilir ya.
Dur.
Ya dur. Bir dakika.
Oğlum battık.
Kendini koru, kendini koru. Dikkatli oynamamız gerekiyor.
Eşyalar gitti.
Eşyalar gitmedi oğlum, alırız eşyaları. Kılıç yaptım. Bu arada sabah oluyor.
Evet.
Onlar muhtemelen ölecekler. Ee, öldüklerinde eşyaları düşürürler.
Eşyalar da onlarla ölmesin.
Ölmez.
Evet. Hadi gidelim eşyaları bulalım. Çabuk.
Yatağı aldım.
Çabuk.
Bu arada e, sana şey vereyim mi?
Ne?
Kılıç.
Ver hadi bir tane ver.
Dur sana kılıç vermem.
Gerek yok. Gündüz oldu oğlum ya. Gel. Hepsi ölecek.
Tamam.
Oh be hadi.
Tamam hadi. Dur.
Neredeydi ki?
Dağın etrafını aramamız lazım. Galiba dur. Buradan e, içeriye gireceğiz mağaraya. Sonra izlerimizi takip edeceğiz. Şimdi. Evet buradan buradan buradan. Gel gel gel.
Yok oğlum burada değil lan.
He doğru, bura değil.
Gel.
Bura değil.
Gel.
Biz aşağıdan çıkmıştık. Aşağı ineceğiz, ondan sonra oradaki sudan çıkacağız, tamam mı?
Aha bak zümrüt.
Evet zümrüt orada.
Tamam gel aşağı bir inek gel şuradan. Allahu Ekber. Patlıyoruz ya. Evet. Şimdi dur.
O creeper gelemez. Aşağı ineceğiz, dikkatli ölmememiz lazım.
Oradan dur, dikkat et.
Burası çok yüksek diğer taraftan.
Ben buradan bir yerden ölmemiştim.
Ben de ölmedim. Buradan atladım bak. Şuraya atlıyorsun ölmüyorsun bak. Bak ölmedik. Gel sen de.
Canım yanım yarım yarım canım yarım.
Su... O zaman sana et atacağım.
Et var mı?
Var. Em, çürük et var ama.
Nereden buldun?
Çürük et.
Tamam at.
Gel şurada.
Doyuruyor mu yani?
Doyuruyor doyuruyor. Bak dur.
At.
Şuradan atıyorum hemen. Attım. Yuk yukarıya mı çıktı? Aldım mı?
Hadi
Gel.
Canım yarım. Enderman var, dikkat et.
Enderman var. O doldurur canını.
Tamam. Tamam.
Şuradaki sudan çıkacağız. Biz buradaki sudan çıktık.
Enderman'a bakma sakın.
Bakmıyoruz.
Evet ben çıkıyorum.
Bakmıyoruz. Evet, ben de çıkıyorum.
Eminiz değil mi bro olduğunu?
Evet, eminiz. Buradan çıktık çünkü. Başka su yok çünkü burada. Eminiz. Eşyalarımızı aldık, sonra demir set olarak ondan sonra da videoyu kapatırız zaten.
Eşyamızı alak kapatak.
Yok, demir set mi olak oğlum?
Demir seti ee, olur oğlum, video çok uzadı şimdi.
Tamam.
Eşyalarımızı alak demirlerimiz toplamış olur.
Tamam.
Bir dahaki videoya da demir set başlarız.
Evet. Bak buradan geldik. Burada izlerimiz var. Buradan geliyorduk. Buradan çık. Eşyalarımızı alak. Bu arada e, eşyalarımızı almak için birazcık savaşmamız lazım. Çünkü onlar da eşyalarımız ama onlar da ölmüştür. Evet, ölmüşler. Bak bütün eşyalar burada, ölmüşler.
Topla hepsini.
Topla topla topla. Topladık.
Oğlum bak iskelet kaçmış olmasın yeni diyaloglar da.
Şunları öldürdük. İskelet kaçamaz. İskelet de ölür.
Ölüyor değil mi lan?
Ölüyor tabii ki de.
Tamam, her yeri ara. Gel videomuzu bitirelim.
Tamamdır. Tamamdır. Eşyaları aldık. Bu arada benim demir kılıcım kayıp.
Bende iki tane var.
He, bir, birini bana ver. Birisi benim. Şurada eşyalar almış. Bunları da aldım.
Tamam gel yanıma.
Geldim.
Evet.
Hmm, kalkanımı buldum.
Videomuzu bitirelim.
Tamamdır. Videomuz burada bitmiştir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere. Serimizin üçüncü videosu da sırada gelecek.
Evet.
Hepinize görüşürüz.